Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün SMP 1. bölüme hoş geldiniz. Yanımda Ömer var. Merhaba de.
Merhaba.
Evet, biz az önce başladık ama ben yanlışlıkla video kaydını kapattığım için devam ediyoruz. Şöyle. Arkadaşım o kadar heyecanlı ki arkadaşlar anlatamam. Şunu bir kapat.
Ben hiç konuşmadım herhalde. Bu arada arkadaşlar ben Swordman'im.
Evet, onun kanalını da açıklamaya bırakırım. Arkadaşlar hemen geliyorum, bekleyin. Şu an 1 2 3 kayıt bilmiyorum. Ses geliyor mu arkadaşlar?
Bana geliyorsa YouTube'dan da geliyordur ya. <gasps> Madene düştüm kanka. Madendeyim şu an.
Oy oy oy.
Demir buldum, demir.
Arkadaşlar çok iyi gidiyor ya.
Kanka şu an ilkten demir bulduysa çok, çok hızlı kasarız.
Arkadaşlar bence çok iyi. Şu anki.
Şu kömürleri az taşıyı ısıtırız.
Bu videoya kaç like bekliyoruz Ömer?
5 like'tan başlayalım. Eğer çok like gelirse yavaş yavaş fazlatırız. Yani fazlattırırız.
Eğer bugün bu videoya 20 like gelirse artık günde 3 video atacağım.
Evet. 20 like gelsin, ben de her gün
Edit yapacağım.
evet her gün çünkü arkadaşlar edit yapmak çok zordur. Hele hele bilgisayarda olduğum için acayip zordur. Ama yani tabii ki de sizi aşağılayacak bir şeyim yok. Durumum yok tabii ki de. Ben sadece zor olduğunu belirttim. Sizi kesinlikle aşağılamıyorum. Cansınız. İyi ki varsınız.
Merhaba. <laughs> Ne yapıyorsun?
Demir kazıyorum da.
Altın kazılmıyordu, pardon.
Altın üstün.
Şöyle.
Bir saniye arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet, devam ediyoruz şu anlık. Şu anlık.
Fırın lazım da hem kömür de lazım. Aa tamam, bende varmış bu.
Bir saniye, bir saniye arkadaşlar.
Kömür.
Bir saniye. Heh. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bugün eğer 20 like gelirse ah, abi ne yaptım? Ben de şey koydum. Günde 3 video gelecek.
Evet.
Atamazsam bir işim vardır.
Canınız sağ olsun.
Elmas, elmas kanka, elmas, elmas kanka, elmas, elmas.
Canınız sağ olsun. Vallahi dur dur bekle bekle dur bekle bekle bekle.
Arkadaşlar. Ay, elmas.
Bekle.
Lapis bak şurayı arkadaşlar.
Tamam dur geldim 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 dur geldim geldim.
Oy gel gel gel.
Geldim.
Gel.
Nerede o?
Gel burada.
Oy!
Hayır atla atla.
Hey!
Hayır.
Aa tamam. Tamam oldu oldu. Kazıyorum. Kazamıyorum dur.
Aga bir tanesini bana ver ki gelişim yapalım.
Klavye bozuldu.
Bir tane ver bana.
Dur bekle. Uy!
Gelişim.
Baya var baya baya. Şey yarısını vereceğim.
Oh! Arkadaşlar.
Aga çok iyi lan.
Kaç tane var ki? Şu an.
Şey bekle bir etrafını da kazalım da. Belki tekrardan vardır.
Yok yok daha yok daha yok. Kaç tane var sende?
Bekle. 7 tane var. Ama 7'nin yarısı yok ki. Dur şöyle yapalım.
Sen bana bir tane
Dur.
3 bana ver, 3 de sende.
Dur. Tamam. Şey ama bir tane kalıyordu neyse. Bende 4 tane var.
Bir tane elmas da çöpe atarız.
Sende 3 tane var da. Yok kanka niye yapalım ki?
Şaka şaka.
Ha, şey bir tane lan oğlum bizim fırının yeri ne yaptık biz?
Bakın arkadaşlar. Kanka bak ne buldum. Gel burada gel. Arkadaşlar. Çok iyi şu an.
Kaşlar.
Bu benim ikinci sesli videom. Bu arada.
Evet. Hayır kanka.
İkinci kat.
3. Pardon 4 4. Çünkü kanka hani craft size vardı ya.
İkinci video. Aga bak. He. Ama oyunu tamamen göstererek şey.
Sildin mi onu?
Video.
He evet doğru ya şey yani. Bilgisayardan.
2.
Ekran kaydı değil mi?
Aha.
Şöyle. Arkadaşlar biraz da bana verir misin?
Dur bekle.
Bence elmas kazma mı yapalım, balta mı?
Kazma ya. Daha garanti. Ne oldu anne?
Yavaş yavaş gidelim anneciğim ya.
Nasıl yani?
Eve gideceğiz.
Hayır anne.
Direkt pazara gideceğim. Daha yemek yapacağım oğlum. Kimse de yok.
Dur bekle anne.
Otururuz.
Bekle.
Elektrik gelmez.
Şey kanka dur. Bekle kanka. Ben hemen geliyorum. Dur.
Evde oynarsın.
Şöyle. Tır tır tır. Tamam. Demirleri al. Gel burada şey yap. Hoppa. Biraz daha varsa ver. Çok iyi. Şöyle. Tamam. Şimdi buraya geliyorum. Fırını yapıyorum. Koyuyorum. Yok. Evet arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Geldim kanka.
Sen gidiyor musun bu arada?
Şey kanka bir yarım saat sonra gideceğim.
Okey, yarım saate daha çok var.
40 dakika olsun bari anne.
Tamam kanka. Bakıyoruz. Kanka 3 2 tane demirim var mı?
Hı?
2 demir.
Dur bekle. Evet var. Al. Ay.
28 Kasım.
Eyvallah.
Sen telefonu.
Bak.
Aa iyi.
TP bak. Arkadaşlar bak, OP'miz hiç yok bak. Mesela TP X Svo.
Evet. Ben.
Bak. Gördünüz mü? Bak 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 bak. Evet. Devam ediyorum. Kanka altın lazım bir tane.
Ha. Dur bekle. Allah. Bir tane mi?
Aha.
Altın mı?
Aha.
Üstün. Bende yok da.
Okey. Ben bakayım, sen burada dur. Arkadaşlar.
Söyle artık.
Bugün iki tane video gelmeyi düşünüyorum. Bölüm olarak. Ya da kanka bu bölümde yapar mıyız şeyleri? Evi.
Bence yaparız.
Okey.
Aa, aslında evet, ben eve gittiğimde yaparız çünkü benim laptop tamir oldu.
Oradan konuşabiliyor muyuz peki?
No problem.
Aha. Ben de hani laptopta Steam var ya.
Please, Yes.
Okey kanka.
Мгм.
Bak demir buldum.
Странно. Все работает, it's okay. Yes.
Telefon.
Мгм. Мгм.
Arkadaşlar bir de size bir şey soracağım. Biz evi
Okay, thank you.
ya da dur, yok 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 ya. Hava şeyde yaparız.
Thank you, bye.
Kanka, altını var mı kanka? Doğru söyle.
Vallahi yok. Yeminle yok. Yemin ederim.
Altın lazım.
Vallahi yok. Şey, bende 6 tane demir oldu ha.
Ben buradaki demirleri de alayım. Vazgeçtim. Tamam.
Kanka ben full set yaparım. Demir set.
Ben de Ya aga o demirler.
Şu elmasları da arayayım ya.
Oh. Ya ama ben koydum o demirleri biraz.
Kanka hayır ama ben diğerlerini de buldum yani.
Oh. Okey boş ver ya. Ben de yaparım. Be korktum.
<gasps> Çok korktum kanka.
Kanka bak burada demir var. Şurada.
Dur. Onun kömür de lazım lan. Niye almadın ki? Niye almadın? Seni suçlu ilan ediyorum. Ya.
Yes.
Ya oğlum tam böyle butterfly yapıyorum ya.
Ben de drag click. Neyse boş ver. Yes. Hadi. Şu an duruyorum, biraz dinleniyorum.
Ya oğlum. Dur.
Ben
<laughs> Dur lan.
Aa, pardon. Pardon.
Bekle lan.
Pardon.
Ya kanka kova yapmam lazım lan benim.
Okey. Aa doğru.
Su kovası.
Benle yap. Arkadaşlar biz MLG'leri iyi yaparız çünkü Ömer'le.
Emin de nasıl? Biz yıl Craft Rise oynadık. Ya kanka bir çalmasana. Ya zaten hepsini sen aldın mal.
Tamam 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 tamam. Tamam tamam tamam.
Şöyle öldürelim. Şöyle öldürelim.
Tamam.
Gel lan buraya. Niye çalıyorsun?
Yapma. Tamam çalmayacağım. Git. Allah Allah.
Aha 3 tane oldu.
Bence altın lazım. Bana bir tane şey yapacağım.
Ne için?
Çizme.
He doğru yani şey Nether'da kullanacağız değil mi lan?
Yok o yüzden değil de şey olsun diye boş ver. Nether'da da kullanırız.
Hı. Ay, şey, bu fırtınada acaba pazarın orada durmayı nasıl düşünüyorsun?
Aga odun lazım.
Ya hani sırılsıklam olur. Söyleyeyim mi?
Babam gitti mi?
Oha! Bir MLG yaptım var ya.
Arkadaşlar bakın.
Şey kanka, bu arada ben su kovası aldım ha.
Ben de alacağım şimdi, burada sular var. Arkadaşlar.
Burnumda hep kurtlar var. Var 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 var.
5 dakikaya videoyu bitiriyorum.
Söyle artık konuş.
Gitmem lazım. Kanka elmas.
Ha, benim de gitmem lazım ha.
Elmas buldum 2 tane.
Ha.
Aha.
Gel.
Şu an sandıklar oluyor ya. Oy hadi hadi elmas. Ya neyse neyse neyse, hiçbir şey yok. Bak. Ya çok garip hissettiriyor şimdi de bana. Bir saniye.
Lav yok oğlum. Lav olması lazım. Benim Nether'a gitmem lazım.
Tamam. Geleyim mi? Şu.
Lav yok.
Tamam.
Ya Mojang niye böyle yapıyorsun ya?
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay.